كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Müslüman gibi yaşarsak, ehl-i sünnet üzere bir hayat yaşarsak arkadaşlar, hiç problemimiz kalmayacak. Bak Allah rızası için konuşuyorum. Allah için konuşuyorum. Herkes bugün ameline dikkat etsin. Bakın Kadı Tantavi var. Belki bu kısa duymuşsunuzdur. Bir de anlatalım. Et tekrar ahsen velev kâne 180. Kadı Tantavi. Irak'ta mı? Şam'da bir yerde göreve gidiyor. Kadı görevi yapıyor. Arkadaşları çağırıyor bir akşam. Gel diyor beraber hani işte oturalım, yiyelim, içelim neyse. Gidiyor eve gidiyor, bir anda bir darlanma geliyor kadıya. Kadı dediğin hakim yani, o zamanın başsavcısı gibi düşünün yani. Eve gidiyor, ben diyor gideceğim diyor. Yok beni bırakın. Ya mübarek bir dur. Hayır gitme. Ya bırakın diyor. Darlandım, duramıyorum bak çok kötüyüm diyor. Nefes alamıyorum, beni bırakın diyor. Ya mübarek otur 2 dakika be. Gidersin ya bari bırakın diyor, bir hava alayım geleyim. Hiçbir şey yokken darlanıyor Kadı Tantavi. Diyor ki karanlık ıssız sokaklarda yürürken bir kadının ağlama sesini duydum diyor. Bir kadın sokaklarda ağlıyor. Gidiyor kadına, diyor ki ey kadın neyin var? Diyor ki kocam beni dövdü. Sokağa attı çocuklarımla beraber. Gidecek hiçbir yerim yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Kadın öyle bir ağlıyor ki Kadı Tantavi'nin içi parçalanıyor. Diyor ki ey kadın. Diyor ki kadıya niye söylemedin? Kadıya niye söylemedin? Ama kendinin kadı olduğunu söylemiyor. Diyor ki kadıya niye söylemedin? Ya diyor kadı nerede, ben nerede? Kadı beni diyor nereden duyacak da nereden bilecek de diyor benim yanıma gelecek. Diyor ki ey kadın, Allah Celle Celaluhu senin bu derdinden kadıyı diyor sürükleye sürükleye senin ayağına getir diyor be. Haberin yok. Ona o darlanmayı veren kim? Allah Celle Celaluhu. Biz bugün ne dertteyiz, neyin peşindeyiz? Bunalıyoruz, sıkılıyoruz, daralıyoruz, işte ne yapacağız, çıkmazdayız. Yahu çıkmazdasın da çıkmazlardan çıkartan Allah Celle Celaluhu. Biz bir daha söyleyeyim, ehli sünnet üzere bir hayat yaşarsak arkadaşlar gireceğimiz tek yer var. Cennet. Ama aması var, burayı iyi dinleyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu cenneti yarattıktan sonra, arkadaşlar bu hadis-i şerif o kadar acayip ki iyi dinleyin burayı. Allah Celle Celaluhu cenneti yarattıktan sonra dedi ki ey cennet konuş. Cennet dile geldi ve şöyle konuştu. Bana gelen saadet bulur. Cebbar Allah Celle Celaluhu buyurdu ki İzzetim ve celalime yemin ederim ki Şu 8 kişi sende barınamayacak. Allah Celle Celaluhu cennetle konuşuyor arkadaşlar. Cennet diyor ki bana gelen saadet bulacak, mutlu olacak. Ama Rabbimiz diyor ki Celle Celaluhu kasem ederim, yemin ederim ki diyor, şu 8 kişi sende barınamayacak. 1. Devamlı içki içen. Arkadaşlar varsa etrafınıza uyarın. Varsa etrafınıza ikaz edin. Şu içki müptelasına tutulmuşlar olan var lütfen. Ya bırakılır, Amatem diye bir şey var işte, içki bırakma merkezi. Bırakabilir. İsteyen bırakır arkadaşlar. Dileyen bırakıyor. Bakın Allah dostları 30 bin evliya ya. 30 bin evliya. Kimin kapısına sıra bekledi arkadaşlar? Bişri Hafi Hazretleri. Bişri Hafi Hazretleri o kadar çok içki içiyordu ki Bağdat'ta içilen bütün içkileri o ısmarlıyordu ya. Bak bütün içkileri ya, diyor ki hani bir şey var herkese benden diyorlar ya onlar. Öyle içki içiyordu. Ama bir gün yerde bulduğu bir kağıt var. Bir baktı kağıtta Allah yazıyor. Aldı onu, temizledi, evinde duvar astı. Onu asmasa bile Allah dostu oldu bak. Bişri Hafi Hazretleri oldu. Ve Bişri Hafi Hazretleri'nin bakın tövbesindeki inceliğe bakın. O gün tövbe ettiği zaman ayağında çarık olmadı. O kadar sarhoş ki bak ayağında çarık bile yok. Öyle geziyor. Ayağında çarık olmadığı için tövbe ettiği günden ölene kadar ayağına bir kere bile ayakkabı çarık giymedi. Ben böyle tövbe ettim, böyle öleceğim dedi. Ve kapısına 30 bin evliya sıra bekledi arkadaşlar. İçki içsen tövbe edebilir. Onu demek istiyorum. Öyle bir tövbe edersen Allah dostu olursun. Peşine zinaya devam eden arkadaşlar. Geçen hafta bunlarla alakalı sohbet yaptık. Zina edenlere başına gelecek 6 bela saydık. 3'ü dünyada, 3'ü ahirette. Zinaya devam eden tövbe etmeden ölse Allah Celle Celaluhu karşısına cünüp çıkacak. 3. Kovuculuk eden. Kovuculuk nedir arkadaşlar? Ara bozucu, fitne, fesat ne ararsan var. Deminden beri konuşuyoruz, kısa geçiyorum. 4. Deyyus. Arkadaşlar deyyus şudur. Karısını kıskanmayan, karısını kıskanmayan adam domuzdur, deyyustur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor, deyyus. Karısı çıplak mıymış? Karısına erkekler mi bakmış? Karısı erkeklere tokalaşmış mı? Muhatap olmuş. Hiç umurunda değil. Geniş, çağdaş, modern. Tabi batılaşmış, Amerikan vari olmuş. Ne var kardeşim, biraz çağdaş olun ya. Karım diyor adama ne tutsan ne oldu? Haram oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bir erkeğin diyor bir kadının elini tutmasındansa o adama diyor bir demir saplanması daha hayırlıdır be. Hadis-i şerife bak. Ya al diyor bir demiri sapla adama. Ama diyor bir kadının elini tutma. O demir saplanması daha hayırlı diyor. Hadis-i şerif okuyorum sana be. Ama adam bugün geniş rahat. O olsun bir şey olmaz. O benim bilmem amcamın oğlu işte. Karşı komşum, 40 senelik ahbabım. Karımın elini tokalaşsa dedi kötü niyet. Ya arkadaşım yapma be. Ya insan azıcık da olsa kıskanır be. Sen neyin peşindesin ya? Deyyus. Cennette barınamayacak. Rabbimiz söylüyor, Hüseyin söylemiyor.
Ondan sonra 5. Zalim yönetici. Arkadaşlar zalim yöneticiden maksat okuldaki müdür, okuldaki öğretmen, mahalledeki muhtar, belediye başkanı hepsi buna dahil. Yönetici. Apartman yöneticisi bile buna dahil arkadaşlar. O kadar açık konuşuyorum. Hepsi buna dahil. Zalim yönetici cennette barınamayacak, insanlara zulmeden, insanlara hakir gören, gel lan git lan, onu yap lan, bunu yap lan, şöyle yap lan, böyle yap lan. İnsanları altındaki adamları ezen, mağdur eden, zulmeden, maaşını zamanında yatırmayan, o da var. O da zulümdür. Elemanın maaşı günü gelmiş, parası oldu elde yatırmıyor. Bankada bir iki gün daha kalsın diyor, biraz diyor üzerine faiz biner. Biraz tabii kar koyuyor üzerine. Çünkü bankada ne kadar kalırsa arkadaşlar o kadar banka gecelik bilmem ne kar alıyormuş. Bak bak bak. O da ne yapıyor? Bilerek bir iki gün geç yatırıyor adamların maaşını. Bankadan ne kadar gelirse kardır diyor. Bu da zalimdir arkadaşlar. 6. Kendini kadına benzeten erkek. Gidi hey. Ve kendini erkeğe benzeten kadın. Hem kendini kadına benzeten erkek, hem kendini erkeğe benzeten kadın. Şimdi bu iş ne oldu arkadaşlar? Moda oldu. Geçen bir tane çıktı ya, 9 ay boyunca hamileyim dedi, milleti kandırdı, gitti bir de doğum yaptı. Ben de onu gerçek zannettim, burada video yaptım. <laughs> Vallahi la ben inandım ona. Ama kardeşim öyle bir haber yaptılar ki. Çünkü niye bak ben niye inandım ona onu da söyleyeyim. Öyle o kadar safsalak değiliz. Çünkü daha önce birkaç tane erkek, bildiğiniz erkek hamile kaldı, doğurdu. Olan bir şey yani. Ben sallamasyon kafadan konuşmuyorum. Daha önce bu dünyada, memlekette demeyeyim de neyse. Bu dünyada görülen bir şey, 2-3 tane adam doğurdu yani. Adam bildiğin hamile kaldı, doğurdu. Ben de onlardan biri zannettim. Meğerse lavuk bize dalga geçiyormuş. Doğum yapmamış. Sonra rezil oldu. Ama işte maalesef şu anda hala adam bu memlekette nefes alıyor ya. Geziyor. Geçen gördüm bir tane yine video çekmiş. Bulmuş yanına yumuşakları yine. Neyse söylemeyeyim. 7. Akraba ziyaretini kesen. Arkadaşlar altına hemen çok bilmişler yine yorum yazmaya başlamayın. Benim akrabam iblis, benim akrabam Lucifer diye. Bana ne? Ben akrabası iyi olanlara söylüyorum. Tamam, onlar siz konuşmayın. Ben akrabası iyi olanlara söylüyorum. Arkadaşlar akraba ziyaretini kesen, akrabalarını aramayan, akrabalarını sormayan, halasıydı, dayısıydı, teyzesiydi, kim olursa olsun aramayan, sormayan, onlarla irtibatı kesen arkadaşlar cennette barınamayacak. Ve son 8. Allah Celle Celaluhu adına yemin eden ama tutmayan. Hadi bakalım. Şu yemin meselesi var ya arkadaşlar, o kadar başımıza bela olacak mesele ki. Vallahi de billahi de tallahi de şöyle. Ulan Allah'ın adına niye yemin ediyorsun be kardeşim ya?
Zaten arkadaşlar bak yemini söyledik. 3 çeşit yemin var. Vallahi billahi tallahi onun haricindeki yeminler geçerli değil. Ekmek çarpsın, otobüs çarpsın, metrobüs çarpsın, bilmem uçak çarpsın. Ya bir sürü yemin çeşitleri çıktı arkadaşlar. Yani ne atabilirse. Hani millet yemini uzatınca karşı ulan ne yemin etti be diyor. Vay anasını. <laughs> Oğlum yemin etti diye gerçek değil ya. Geçersizdir arkadaşlar. Bir adam sana derse ki yemin ederim gitmedim. Adam yemin, hayır yalan söylüyor. Vallahi billahi tallahiden başka İslam'da bak İslam dini olarak geçersizdir. He şunu diyebilir mesela. Bu Kur'an'ı indiren Allah Celle Celaluhu'na yemin ederim derse o sayılabilir bak. O ama asıl olan şey vallahi billahi tallahi bu kadar. Onun haricinde gelelim mevzuya. Allah adına yemin eden ama tutmayan. Özellikle esnaflar. Bak her seferinde esnaflara çatıyoruz. Bir gün beni dövecekler ama yapacak bir şey yok. Bana ne? Onlara çok yalan söylüyor. Esnaflar dikkat etsin. Müşteriyi kaçırmamak için. Abi vallahi bana 1 lira gel. Abi yemin ediyorum abi eşek kovalasın 500 lira. Ya arkadaş ne yalan söylüyorsun be? Olanı söyle. Yalan söylersen işler sarpa sarıyor. Çünkü daha önce gördüm bunu gözlerimle. Adam yalan söyleyince batıyor. Yalan dedikçe batıyor. En son ne oluyor? Bir bakıyor rezil rüsva olmuş. Ortada sap gibi kalmış. Nerede geçiyor arkadaşlar? Tembihül gafilinde geçiyor. Allah rızası için uyarıyoruz. Allah rızası için ikaz ediyoruz. Acilen kendimize gelmemiz lazım. Acilen toparlanmamız lazım. Allah Celle Celaluhu bizi hadis-i şeriflerle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize böyle kafamıza vura vura söylediği hadis-i şeriflerle bizi uyarır. Şimdi arkadaşlar birkaç mesele konuşacağız.